Çoğunluğu tahakküm altına aldığı bir ortam var. Maalesef bu duruma ses çıkaran vatan evlatları burada bu kadarla sayılı. Biz e, biliyorsunuz Ege'de terörist istemiyoruz sayfasını Ülkü Ocakları'nın üniversite teşkilatı olarak kurduk. Burada toplanmamızın hiçbir siyasi gayesi yoktur arkadaşlar. Burada e, bize eşlik eden arkadaşlara hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Basın açıklamasına geçiyoruz arkadaşlar. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bu mücadeleyi bu yirmi kişi kalsak da otuz kişi kalsak da bu şerefsizlere, vatan hainlerine karşı yürüteceğiz Allah'ın izniyle. Rektörlüğün, özel güvenliğin, emniyetinde görevi yerine getirmediği, göre üzerine sorumluluk olan görevleri yerine getirmediği apaçık ortadadır. Devlet iradesi Ege Üniversitesi'nde hiçbir şekilde tezahürünü gösterememektedir. Devlet iradesi diye bir şey Ege Üniversitesi'nde yoktur. Bu teröristlerle mücadele, mücadele etmek kolluk kuvvetlerinin asli görevidir. Onlar bu görevi yerine getirmedikleri için biz vicdani görev olarak bunu kendimize şart koştuk ve bir şekilde mücadele etmeye çalışıyoruz. Bunu da herkes bilsin. Mücadelemizden yılmayacağız arkadaşlar.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehit Ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.